Oh my god, yaz havası gibi ama lastiklerin çıkarttığı ize bakar mısınız arkadaşlar? Sanki artık kış iyiden iyiye geldi, ne diyorsunuz ha? Oh my god, şuna bakın oğlum. Resmen imza atıyoruz lan. Wow. Hava güneşli ama aldanmayın, sıkı giyinin, tamam mı? Oh my god, Ronaldo Jr evde galiba. Oğlum bu ne yapıyor lan evde pazar günü pazar günü? Niye arkadaşlarıyla gezmiyor ki? Oh my god. Bir de yanlış park etmiş baksanıza. Ta kaldırıma çıkmış. Oğlum ben sana demiyor muyum lan? Dikkatli sür diye. Şuna bakın, neredeyse sürtecek. Oh my god. Nerede ya bu çocuk? Ronaldo Jr. Ronaldo Jr oğlum bu nasıl? Oh my god. Ronaldo Jr. Ne oluyor lan burada? Ow. Bu okuldaki kız değil mi? Aa, Asuman, kesinlikle sana katılıyorum yani. <laughs> Okulda çok fazla ezik tip var biliyor musun? Au, babacığım hoş geldin. Bak arkadaşım Asuman'la evde bir şeyler yapıyorduk. Ay hoş geldiniz Ronaldo Bey. Merhabalar efendim. İyi misiniz, nasılsınız? Gününüz nasıl geçiyor? Oh my god, günüm iyi geçiyor kızım kızım. Oh my god, eve kız getirmiş. Ronaldo Jr. Gel lan buraya, gel lan. Au, müsaadenle Asuman. Babam beni çağırıyor, bir konuşayım geleyim. O bensiz bir şey yapamaz biliyor musun? Au. Efendim babacığım, ne oldu? Ne istiyorsun? Ne oluyor lan? Arkadaşlar <laughs> böyle bir şeyin olmaması lazımdı. Ne oluyor oğlum? Oha! Ronaldo'nun evinde gizli bir geçit mi var? Arkadaşlar sanırım bizim bir gizem videosu yapmamızın <laughs> vakti gelmiş. Bayağıdır Franklin'de gizemler serisi yapmıyorduk. Ne oluyor oğlum? Bug'a girdik lan. Çıkamıyor muyum buradan? Dur bakayım. Çık hadi. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Let the giriş begin. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Ronaldo Junior'ın hayatına devam ediyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi manyak azizli süper bir pazar günüyle daha karşınızdayım. Aa, Asuman gidiyor lan. Sanırım Ronaldo'nun bağırmalarından rahatsız oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ronaldo Jr arkadaşı Asuman'ı eve davet etmiş ve ona evi gezdiriyordu. Ronaldo eve geldi ve Ronaldo Junior'ın bu yaptığını gördü. Fena halde de şu an azarlıyor Ronaldo Junior'ı. Çünkü Ronaldo Junior'a biliyorsunuz başta söylemişti. Eve kız getirmek yok demişti. Bilmiyor musunuz? Oğlum siz bu seriyi izlemiyor musunuz mu lan? <laughs> Hemen sağ üst köşeye bakın. Oradan bir önceki bölümü izleyin. Hatta siz bakmayın, durun durun. Siz oraya bir kafa atın bakayım. Ha, kırıldı değil mi tabletleriniz? Geçmiş olsun.
Vallahi hiç bana bakmayın. Vermem parasını. Bana ne? Kafa atmasaydınız. Arkadaşlar bugün manyak bir bölümle karşınızdayım. Başlıktan kapaktan gördünüz. Size sürpriz yumurta satmayı sevmiyorum. O yüzden neler olacağını biliyorsunuz. Bakalım neden olacak? Nasıl olacak? Hadi izleyip görelim. Aa baba saçmalıyorsun ya, saçmalıyorsun. O benim arkadaşım. Sadece oturup film izledik. Arabalarımızı gösteriyordum baba. Benim Bugatti Bolide'ımı falan gösterdim. Oh my god. Fark etmez Ronaldo Jr. Sen benim sözümü dinlemedin oğlum. Ne dedim ben sana? Eve getirmeyeceksin dedim. Dışarıda buluşun. Açık mekanlarda buluşun. Oh my god. Ronaldo Jr. Bu böyle olmayacak. Sen akıllanmayacaksın. Ben seninle konuşamıyorum çünkü aramızda kuşak farkı var. Oh my god. Senin bence senin dilinden anlayan biriyle konuşman gerekiyor. Tanıdığım en ahlaklı, en dürüst çocuğu çağıracağım. Au, kimden bahsediyorsun baba? Ne çağırması? Yanlış bir şey yapmışım gibi. Oh my god. Konuşma Ronaldo Jr., konuşma. Au, yakın mısın? İyi iyi, gel gel, evde bekliyoruz seni. Oh my god, yok oğlum ne Messi'si. Gel gel, oğlumla birlikteyim, gel. Hadi kapatıyorum. Au baba, kimi çağırıyorsun ya? Bana bakıcı mı çağırıyorsun? Bebek miyim baba ben? Kendi başımın çaresine bakarım. Pazar günü evde arkadaşımla oturamayacak mıyım? Au, oturamayacaksın Ronaldo Jr. Arkadaşın kızsa oturamayacaksın, tamam mı? Ben sana söylemiştim oğlum. Ama merak etme. Buraya çağırdığım adam senin dilinden anlayacak. Çünkü kendisi de genç. Henüz 18 yaşında ve senin dilinden anlar. Au, kimden bahsediyorsun bilmiyorum baba. Lakin abartıyorsun. Arkadaşımla sadece film izledik, tamam mı? Oh my god. O ne baba? Oh my god. Sanırım çağırdığım misafir geldi. Ronaldo Jr. seni adam etse etse bu çocuk eder. Gel lan, takip et beni. Oh my god. Gel böyle gel. Uzaktan izleme. Au, sonunda geldin ha. Yakınlardaydın koçum. Arda Arda, çık bakayım arabandan. Gel lan Ronaldo Jr. gel. Oh my god. Vay yavrum vay. Ne güzel açılıyor lan kapısı öyle. Oh my god. Ardacığım nasılsın kardeşim? Abi iyi misin? Hayırdır, niye çağırdın beni? Bir şey mi oldu? Koştur koştur geldim. Abi bu kim? Aa, sorma Arda kardeşim ya, sorma. Başım resmen belada. Oh my god, hediye ettiğim Ferrari çok güzel lan. Arkadaşlar bunu Arda'ya ben hediye etmiştim. Oh my god. 141 milyon dolar değerinde efsane bir Ferrari.
Ampulü, lambası, camı zaten en fazla 10.000 dolar falandır. Ben hediye etmiştim. Oh my god. Mükemmel bir araba. Şşt, Ronaldo Jr. gel lan buraya. Uzakta durma. Arda, tanıştırayım koçum. Bu benim oğlum Ronaldo Jr. Kendisi oh my god, başımı biraz belaya sokuyor da. Vay abi, senin oğlun demek ha. Aa, tanıştığıma memnun oldum. Gel kardeş gel, tanışalım. Aa, baba kim ya bu? Aa, bir dakika. Oh my god. Bu senin takımına transfer olan o ünlü oyuncu değil mi babacığım? Real Madrid'e transfer olan. Oh my god. Sen Arda Güler'sin. Ben seni tanıyorum. Sen ünlüsün. Estağfurullah canım, ne ünlüsü? Babanın yanında esamemiz okunmaz. Ronaldo abi, nasıl yardımcı olabilirim? Oh my god. Şu çocuğu görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar efendi, ne kadar düzgün, ne kadar da edepli bir çocuk. Ne diyor? Ronaldo abimin diyor, ünlüne diyor, ben diyor yetişemem diyor. Oh my god. Burada Masi olsa derdi ki, baba ben daha ünlüyüm, ben daha iyi futbolcuyum. Ama bakın Arda'da kibirin kırıntısı yok. Seviyorum oğlum bu çocuğu lan. Oğlum Arda, Ronaldo Jr. senin kardeşin sayılır. Sen de onun abisi. Oh my god, ona biraz abilik et. Okuldan kız getiriyor eve dostu. Au. Bu arkadaş benim abim mi sayılır baba? Kaç yaşında bu? Okuldan eve kız mı getiriyor abi? Nasıl kız ya? Dostum ben 18... Ne oluyor lan? İsteyerek yapmadım. Kur'an çarpsın, hiçbir şey de basmadım lan. <laughs> Epik bir yumruktu ama. Ah, kalktı Ronaldo. Ronaldo abi. <laughs> Kolum çarptı abi. Tamam, buradan da dövüşe döneriz. Gel. Ronaldo. Bu çocuğu rahat bırak, tamam mı? Okuldan eve kız getirebilir. Ne var ya? Arda Güler katil olur ve hapse girer. <laughs> Ne saçma bir video oldu lan. Abi ne demek okuldan eve kız getiriyor ya? Şey olarak mı, arkadaş olarak mı? Aa, abi Arda abi. Tamamen arkadaş olarak abi. Madem sen benim abimmişsin. Arkadaş olarak. Evimizi gösterdim, arabalarımızı gösterdim. Babam yanlış anladı. Au, ne kadar edepli çocuk. Ne kadar da edepli vuruyor. Yumrukları adeta. <clears throat> Oh my god Arda, ne fark eder oğlum? Ne için getirdi? Ben yasak diyorum, babasını dinlemiyor. Oh my god. Sen şunun bir kulaklarını çek. Abi kusura bakma ama yanlış anlamazsan yani. Çocuk kötü bir niyetim yok diyor yani, evi gezdirmeye getirdim diyor. Abi senin evde ev şimdi. Öyle pis arabalar var ki yani. Çocuk hava atmak istemiş olabilir arkadaşına.
Au! Arda sen bunu mu savunuyorsun? Oh my god. Oğlum sana aldığım Ferrari'ye yazık lan. Beni savunman lazım Arda. Au! Duydun mu baba? Arda abi ne diyor? Beni haklı buldu, gördün mü? Arda abi gel, sana ne göstereceğim bak, gel odamı gör. Ey yani abi kusura bakma da bence sen bu konuda biraz haksızsın. Kardeşim geldim, bir dakika şunu kapatayım. Hadi gidelim bakalım. Abi müsaadenle ben bir bakayım değil mi? Kardeşimin odası nasılmış? Ronaldo Junior bekle kardeşim bekle, geldim bekle. Vay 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 vay. Garaja bak be, garaja bak. Abi çocuk eve arkadaşını getirmeyip ne yapsın? Şu garaja bak. Aa, öyle değil mi Arda abi? Babam beni anlamıyor. Oh my god. Ben sadece gezdirmek için getirdim. Evimizi görmek istedi kız. Hepsi o abi. Oh my god. Arda inanamıyorum dostum. Sen de bu çocuğun yanında saf aldın ya. Ne yapacağım ben bilmiyorum ya. Oh my god. Ben sen beni savunursun diyordum. Yani evet garajım güzel ama dostum yani eve kız getirmesi doğru değil yani. Abi bence sen birazcık abartıyorsun yani. Sen oğluna mı güvenmiyorsun anlamadım. Nedir yani? Eve geldik film izledik diyor. Arabaları gösterdim diyor. Nedir yani? Ronaldo Junior'a mı güvenmiyorsun? Aa, evet baba bana mı güvenmiyorsun? Ama ya. Lan ikisi bir oldu. Şuna bak. Lan bacaklarınızı kırarım sizin. İkinizin yaşını toplayınca benim yaşım etmiyor. Oh my god. Beni sıkıştıramazsınız. Baba baba söyle hadi. Bana mı güvenin yok yoksa? Au. Arkadaş diyorum o sana. Ronaldo abi seni severim ama yani kusura bakma. Oğluna da yanlış yapıyorsun yani. Oğlun o senin ya. Oh my god. Bu böyle olmayacak. Böyle olmayacak. Seni çağırmakla hata yaptım Arda. Hata yaptım. Ben Masi'yi çağırmalıydım. Baba evde kızın ne işi var? Oh my god. Oh my god demezdi Masi. Hi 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 derdi. Aa demezdi baba. Masi amcanın haberi var. Söylemiştim. Hafta sonu eve getireceğim Asuman'ı demiştim. Getir aslan yeğenim. Arabaları göster. Aa demişti. Oh my god. Ne demişti ne demişti? Ulan ahazik Masi. Au ne sandın baba? Masi amcanın haberi var tabi. Arda abi gel. Sana odamı göstereyim abi. Sen iyi birisin. Oh my god, babam gibi değilsin. Beni dinliyorsun. Arkadaşlar Arda abim çok havalı değil mi? Oh my god. Babama resmen posta koydu. Benim yanımda durdu. Arda abi gel. Odam burada. Au nasıl? Vay vay vay. Kardeşim yakıyor odan ha. Tavan hareketli mi?
Vay. Ronaldo Jr iyisin ha. Au, teşekkür ederim Arda abi. Teşekkür ederim. Aşağıdaki Ferrari'yi ilk defa gördüm abi. Çok değişik bir arabaymış. O ne ya öyle? Oh my god. O benim arabam kardeşim. Baban hediye ettiği efsane Ferrari Piero. İstersen sana ödünç vereyim, okula git ha. Neydi kızın adı? Asuman hava atarsın. Au! Ciddi mi diyorsun abi? Au! Babam seni iyi ki çağırmış. Oh my god. Arda Güler abi çok havalısın. Ew! Arda'nın verdiği tavsiyelere bak lan Ronaldo Junior'a. Oh my god. Arda, senin arabanın tekerlerini patlatmak farz oldu dostum. Oh my god. İnanamıyorum ya, inanamıyorum. Ama bir dakika lan. Tekerini patlatırsam Arda bugün bizde kalmak zorunda kalır. Oh my god. O zaman Ronaldo Junior'a daha çok şey anlatır. Arkadaşlar ya, videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi bugün Arda Güler'le Ronaldo Junior'ı tanıştırdım. Ama keşke tanıştırmasaydım. Oğlum resmen abi kardeş oldular lan. Arda Güler de Ronaldo Junior'a destek çıktı. Arkadaşlar sizce ben haksız mıyım yani? Ronaldo Junior'ın eve kız getirmesi doğru değil. Benim gibi düşünüyorsanız lütfen yorumlara 1. Hayır Ronaldo abartıyorsun, oh my god, sadece arabaları göstermiş diyorsanız 2. Aa, bize ne lan Ronaldo, git sen birazcık halı saha yap diyorsanız 3 yazmayı unutmayın. Bunu yazarsanız ayıp olur ama. <laughs> Videonun sonu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te Ronaldo ve Messi'nin maceralarında manyak bir videoyu daha geride bıraktık. O ne lan, bismillahirrahmanirrahim. Sanırım Ronaldo Jr. <laughs> Evet. Ben az önce Ronaldo ve Messi'nin maceraları mı dedim lan? Pardon. Bu Ronaldo Junior'ın maceraları. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Ronaldo Jr. ve Arda Güler. Bismillahirrahmanirrahim, bir dakika. Şöyle yapalım. Heh, görüntüler. Ronaldo Jr. ve Arda Güler tanıştı. Gördüğünüz gibi arkadaş oldular. Daha doğrusu abi kardeş oldular. Ronaldo Arda Güler'i Ronaldo Junior'a kızsın diye çağırdı. <laughs> Lakin tam tersi bir sonuç aldı. Gördüğünüz gibi Arda Güler'le Ronaldo Jr. çok iyi anlaştı. Resmen abi kardeş gibi oldular. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben şahsen acayip eğlendim. Siz uzun zamandır istiyordunuz. Arda Güler'le Ronaldo Junior'ı tanıştır diyordunuz. Gördüğünüz gibi bir pazar günü bunu da yapmış olduk. Şayet videodan keyif aldıysanız aşağıdan beğen butonuna basmayı, abone değilseniz abone ol butonuna basmayı, aklınıza bir fikir geldiyse yorum yazmak için yorum butonuna basmayı falan. Ne çok buton var lan. Onlardan birine basmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Birincisi bizim nerede olduğumuzu bilmiyor oğlum. İkincisi de ev aşırı kalabalık. Seni buradan tüm ailen ancak kurtarabilir. Beyaz Pitbull Jake, siyah Pitbull Tyson. Hepsinin birleşmesi lazım. Getir oğlum. Ya da bir tane Doberman gelir. Hepsini boğar Alman kurtlarının ve böylece kurtarır. Ha? O da kim? Kim olacak? Korkunç Doberman Jack amca. Jack amca. Ha, Jack amca da kim oğlum? O kim oluyor? Getir.